Düğün dernek kurulmuş özgürlük dağlarına, yiğitler hazırlanmış lale gibi açmaya. Düğün dernek kurulmuş özgürlük dağlarına, yiğitler hazırlanmış lale gibi açmaya. Kavgam büyüktür, kavgam çetindir, herkes taşıyamaz onu. Kavgam büyüktür, kavgam çetindir, herkes taşıyamaz onu. Seher yeli esince neşitler söylenecek. Seher yeli esince çocuklar hep gülecek. Seher yeli esince neşitler söylenecek. Seher yeli esince çocuklar hep gülecek. Gözlerinde bin alev var o yiğit erlerin, ellerinde muştusu aydınlık yarınların. Gözlerinde bin alev var o yiğit erlerin, ellerinde muştusu aydınlık yarınların. Katıl cihada, sürdür davanı, kopar zincirlerini sen. Katıl cihada, sürdür davanı, kopar zincirlerini sen. Seher yeli esince güneş hiç gitmeyecek. Seher yeli esince çocuklar hep gülecek. Seher yeli esince güneş hiç gitmeyecek. Seher yeli esince çocuklar hep gülecek. Seher yeli esince ezgiler söylenecek. Seher yeli esince çocuklar hep gülecek.